Onunu satayım, tek attım. Tek attım. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün sizinle reworklenen diyeyim Irelia'nın, değil mi? Yenilenen mi diyelim? Reworklenen mi diyelim? Ne diyelim? Değişen
Yenilenen.
Rework'tan abi.
rework diyelim değil mi? Reworklenen Irelia'nın arkadaşlar biliyorsunuz pasifi 4'e indi. E'sinin işte atılma hızı, Q'sunun işte ileri atılma hızı vesaire, bunlarla oynanıldı vesaire bir şeyler oldu. Irelia birazcık daha kolay bir karakter oldu. Üstüne W'süne ilk çıktığı zaman bu Irelia ilk böyle eskisinden bu haline reworklendiğinde W'su zaten büyü hasarını azaltıyordu. Onu aldılar bir ara. Şimdi tekrar verdiler. Bir de herhalde fiziksel hasarı azaltmasını azalttılar mı? Öyle bir şey oldu. Doğru mu Berkay? Neyse, Berkay'ı boş verin arkadaşlar. <laughs> Oğlum konuşsana lan. Şşş.
Berkay AFK.
<laughs> Ne baskın falan yemişler. Arkadaşlar yanımda Boost to Newt var. Bu kardeşimi bu arada reportlayacağım ben oyun sonunda. Böyle bir nick. Bu nedir? Berke ayıp bir şey ya. Ayıp bir şey ya. Bunlar arkadaşlar nick'le alakalı yalan işte arkadaşlar, klasik. Kuzenim yazmış, ben yazmadım falan. Arkadaşlar Mustafa var. Biliyorsunuz Yasuo videosunda Mustafa vardı zaten. Yine aynı şekilde Scale var. Yasuo videosundan hatırlıyorsunuz.
Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba kardeşim, hoş geldin. Bir de bir moderatörümüz Berkay var.
Hoş bulduk.
Ama şu anda yok.
Merhaba. Var var.
Kardeşim niye konuşmuyor ya?
Öyle.
<laughs> Baskı yemiş herhalde arkadaşlar.
Vay be.
Ben diyor istediğim zaman konuşuyorum diyor Berkay.
Bir tık öyle abi.
Vay. Seninle görüşeceğim videodan sonra.
Arkaya bir Memati fonu.
Şöyle bir koyduk.
Kurtlar Vadisi.
Hiç sıkıntı yok bu arada. Güzel girdik çıktık arkadaşlar. Biliyorsunuz 5K özel videosunda gizli main'imi çektim adı altında bir Irelia atmıştım. Şöyle bir tane vurayım sana. Oğlum ne güzel vuruyor bu Q'ları şeyleri ya. Şşş, Irelia bak sindir ha.
İnce ince geliyorum sana. Q stackleyip girebiliriz.
Tamam tamam. Tamam. Hemen bir. Ben ölmem, ben ölmem, ben ölmem, ben ölmem. Kanka bunu var. Bu arada arkadaşlar söylemedim herhalde. Ben AP Irelia kasıyorum şu anda. Full AP Irelia'yız biz. Onu söylemeyi unuttum ben değil mi? <laughs> Onu söylemeyi unuttum. Karasat ne alaka diyenler varsa full AP Irelia oynuyorum şu anda arkadaşlar. Ah be, o neyse çok güzel olacaktı.
Videonun başlığı full AP Irelia'yla nasıl feedlenir olacak arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun.
Kanka fidlemem de bir şey değil mi? W'mü E attığı anda bozdu, demeç yemedi. Çok garip bir şey oldu orada.
Bu arada E W filliyorsun onda galiba.
Hı.
Öyle biliyorum.
Evet büyük ihtimalle.
Kesti mi? Neler yapıyorsun sen?
Ah be, çıkamadım. Olsun olsun, güzel güzel güzel. Çıkamadım bu arada. Orada bir panik atak yaşadım arkadaşlar. Q'yla çıkabilirdik normalde. Tekrardan çıktım girdim, bir şeyler oldu. Sıkıntı değil.
Güzel güzel güzel, yine hasarımızı çok güzel verdik. Ben bunu böyle böyle üstüne arkadaşlar bu arada şu anda tekrardan gelen o AP azaltmasıyla mid lane'de tekrardan kral olur büyük ihtimalle Irelia diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle olacaktır. Şöyle bir canımızı toplayalım.
Ben gidiyor.
Şu an arkadaşlar Syndra'yı pusturmuş durumdayız. Hiçbir şekilde yaklaşamıyor fark ettiğiniz gibi. Ben birazcık tuttum burada lane'i. Burada rahat rahat farmımızı yapıyoruz. Bir yerden sonra tek atacağım büyük ihtimalle ona. Orayı bekliyorum şu anda. Şimdilik AP yok üstüm. Pırıltı aldım. O atamla birazcık atak çıkartayım diye. Bakalım nasıl olacak.
Geleyim mi kanka? Ha, geliyor mu?
Yo, ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar Darius'a gidiyorum şimdi. Gördüm.
Evet abi.
ES yok. Kankam geliyorum. Ultiyi vurdun ona.
Geliyorum kanka.
Ultiyi vurdun ona.
Flash'ı var bu arada. Flash'ı var. Flash atacak bu arada.
Tamam. Gayet güzel kanka. Ulan atak speed yok ya. Karakter şu anda vurmuyor gibi geliyor bana. Gayet güzel kanka, eline sağlık. Gayet güzel.
Ne? Oyuncu musun sen?
Kanka herhalde değilim ya. Ama olsun. <laughs> Olsun, aldık, güzel güzel, sıkıntı yok. Ya orada flash'la çıksaydım hiçbir sıkıntı çıkmayacaktı ama güzel, birazcık stresliyim arkadaşlar. AP kastırıyorlar bana ama bu arada Mustafa'nın psikopatlığı tamamen. Kanka dedi AP Irelia var bir dene dedi. Çok fazla vuruyor dedi. Aldık deneyelim dedi. Normalde AD olsak tık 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 vuracağız ama şu anda ben bir damage göremedim açıkçası. Oğlum bir dakika. W fiziksel hasar verir diyor.
Kanka hiçbir şey yok.
AP'den alıp fiziksel hasar veriyor.
Evet.
Bu direkt AP'den alıp AP vuruyor E'si. Tamam, bu da güzel. Q'nun alakası yok. R'si direkt AP veriyor ve %70'ini alıyor. Ya bence değerler çok iyi değil arkadaşlar. Yani bu mesela ultisi %100'ünü alsa direkt AP Irelia deli gibi oynanır. Ondan yana sıkıntı yok. Ama birazcık az geldi bana değerler. Güzel. Hiç fena değil. Gayet güzel bence. Gayet güzel.
Yok artık. Oyuncu musun be kardeşim ya?
Kanka ölüyor. Ah, bu sefer ölmedi. Bu sefer oyuncuyuz arkadaşlar. Bu sefer oyuncuyuz. <laughs> Güzel güzel. Vallahi tek attı. Şu anda tamam. Şu anda bir tık gönlümü çelmiş olabilir arkadaşlar. Oynanır gibi bakıyorum şu anda. Oha! Ultisi tek at, W'su tek attı lan minyona, arka minyona.
Ha dur dur. Sen daha biraz bir iki eşya bitir.
Vallahi tek attı. Tamam tamam. Tamam.
W tek atıyor her şeye.
Ben hissettim arkadaşlar olacakları. Tamam, gayet güzel.
Niye değil beni?
Oğlum W bu ne?
<laughs>
Vallahi billahi bak bir şey söyleyeyim mi? W geriyorsun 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 geriyorsun. Aa, Rengar geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ben geliyorum. Ben yavaş yavaş geleceğim ya.
Yo, gelmedi bana. Bana gelmedi.
Gireyim mi?
Bana gelmedi. Bota mı gidecek?
Ben gireyim mi mide? Mide gireyim mi?
Kanka olur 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 olur. Olur bu arada. Tamam, bana gelmedi. Geri bak. Bak izleyin şimdi, bak bak. İzle abi. Mid'e bakıyor musunuz? Bak olaya bak. Bak. Bu ne la?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Kankacım çok iyi. İadeyi ziyaret dedi. Madem sen bana geldin dedi. Top lane'den hemen geldi. Eyvallah kankacım, eline sağlık. Nereye kadar gelecek o?
Ver burayı.
Nereye kadar gelecek o?
Oha.
<laughs> Kanka bir şey değil mi?
O ne oğlum?
Bu çok saçma bir şey ha. Bak gerçekten bunda bir sıkıntı var. Böyle olmaması <laughs> gerek. Ulan vallahi AP Irelia metası mı geliyor ya? Bak bak lane itmazına bak. Geliyorum beyler. Geliyorum geliyorum geliyorum. Oğlum. Lan lan lan. Beyler beyler.
Abi bekliyorum bekliyorum.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum. Bot lane. Yardım edin bot lane. Geldim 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 geldim. Kanka bir şey yap. Devam devam devam.
Tamam slow'u koydum kanka. Tanklıyorum. Tamam, bu karlı yeter benden.
Kanka. Ah ya bir tık daha tanklasam belki çıkardık minyondan da olsun, güzel güzel. Kanka base attırma, kanka base attırma, geliyorum. Bak Rengar geliyor buradan, geliyorum.
Şuraya ulti.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim geldim geldim. Var mı ultin?
Geldi.
Oy. Ben vurmaya başladığımı hissettim biraz ya.
E skill'im bile çok fazla vuruyor yalnız bu arada.
Değil mi? ADC'ye herhalde gank gelmişler. ADC'miz AFK mi kaldı? Ulan Berkay. Ulan Berkay bitireceğim bizi Berkay. Kanka o ne? O ne? O ne? O ne orada? Geliyorum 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 geliyorum. <laughs>
O ne oğlum?
Oğlum bir şey daha ikinci itemi bitiremedim.
Yok ama
<laughs> Arkadaşlar yine saçma sapan bir şey keşfettik herhalde. Bunu yapan var mı bilmiyorum bu arada. Çektiler mi kanka hiç TR serverında gördünüz mü? Bunu çeken.
görmedim hiç. Hiç görmedim. Bu ilk olacak galiba.
Valla yani Mustafa kardeşim. Yani seni de content creator yapalım yani.
Hayda bu adam beni niye bırakmıyor ya?
Kanka kanka kanka. Tamam. Bir çıkaydık oradan. Tamam gayet güzel. E skill'i geliyor benim bu arada. Yuumi çok sıkıntı ya, hızlandırıyor ya.
Dur çözeceğiz onu şimdi. Şurada oynarız ona. Gelsin. Bırak gelsin, izin ver.
Tamam. Ne yapayım, şey bitti. Minyon bitti. Neydi lan o? Su bitti. Aha. Oğlum seni de beni de kesecekler. Mustafa.
Hayır.
Oğlum. Eş çok kasmış bizim.
Çok vurdum.
Bizim ADC şey ya, AFK ya. Eş çok kasmış. Ulan Berkay, ulan Berkay. Bizi bitirdin be.
Şunu alıyor galiba.
Aha aha ne oluyor lan? Oğlum bırak lan çocuğu. Oradan çıkarken abi flash attı ya. Var mı? Bela bana oh var ya. Abi Rengar. Bitches Rengar'da. Ha Berkay geldin mi Berkay?
Geldim ben.
Geldin mi?
Uzakta.
Arkadaşlar bizim AFK kalan videonun başında da artist artist ben istediğim zaman konuşurum diyen Berkay kardeşimiz sonunda tekrardan geldi. Yapacağız ya bu işi. 4v5 kazanırız diyordum ben ama 5v5'te tamam halledeceğiz bu işi.
Hayda.
Kaçtım be kanka, ultisi yok eşin hadi. Güzel güzel güzel. Şenol sendeyiz. Şenol sendeyiz.
Aman Allah'ım.
Şenol sendeyiz. Oy Şenol'un bir tarafın arkadaşlar Yuumi'nin şeysi kaçtı. Bu arada size 10K'da facecam varken öğretici Yuumi çekeceğim arkadaşlar. Biliyorum ilk günden beri TR Kanunsuz 61 TR ile Yuumi oynamamı istiyorsunuz. 10K videosu facecam geldiğinde öğretici Yuumi ile olacak. Kafamda güzel bir konsept var. O şekilde yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar turnuvadan da bahsedeyim. Hala gelmeyenler varsa turnuvaya katılım arkadaşlar. Ücretimiz 500'den 950 TL oldu. Bana IBAN veriyorum ben. 950 TL veriyorsunuz bana. Şu anda 90 kişi katılmış. Yakında araba alacağım ben falan. <laughs> Bedava arkadaşlar. Bedava. Öyle bir şey yok. Aha. Aha. Hop. Güzel. Her şeyi kaçırdık ama adamı kestik. Gayet güzel. Burada sanki birileri daha mı vardı? Aa! Oğlum bu çok fazla vuruyor. Oo çok kasmış bu. Bunu nasıl keseceğiz? Berkay o iş sende kardeşim. Bak o kadar AFK kaldın, adam kastı. Ben anlamam aklın sonu aklın sonu. Git, git onu kes kardeşim. İzliyorum seni.
Abi
8'de o. <laughs> Lan çarı getirip kulenin altında bıraktım bir de. Lan nereye gidiyor? <laughs> Arkadaşlar.
bir şeye bakıyordum.
<laughs> Öldü bir de ya. Beyler fokusumuz eş.
Hayda.
Kanka bu arada sen de tek atamazsın ona ya. Şu an aklın sonu var. Bir tık şey yapalım yani. Aa Shaco geliyor. Bir tek Shaco kesecek onu da. Helal lan. Hadi izliyorum. O eşi keserseniz oyun win. Tamam. Yuumi'yi de kesin abi. Başlamışken. Helal lan size. İrelia report AP kız.
İrelia
<laughs> Hepiniz açacak. Arkadaşlar vallahi takım arkadaşlarımız var ya. Ya bizi sevmiyor. Kanka sen benden farm alamazsın ya. Öyle bir şey mi var? AP oğlum bu. Ey yavrum ey.
çok vuruyorsun bu arada ya.
O çok vuruyor. Vallahi çok vuruyor. Geliyor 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 geliyor. Kardeşim evine. Tamam oyun bitti bu arada. Gayet güzel gayet güzel. Beyler oraya devam. Ultim var. Aa Yuumi'yi geçirme, Yuumi'yi geçirme. Kanka tutarsan girdim. Oğlum bu ne lan?
Demek ne ya?
Böyle bir damage mi var? Geliyorum geliyorum geliyorum. Aa W basayım. Oğlum o nasıl bir CC'ydi öyle?
Hayda.
Tamam güzel güzel. Hoplaya zıplaya çıktı ADC'miz. Tamam çok güzel çok güzel. Helal lan ADC'ye de kastı. Çok muah, süpersiniz beyler. Elinize sağlık. Güzel takım fight'ını aldık. Ben ölmeseydim iyiydi ama olsun. Berkay boyun taşıdın taşıdın kardeşim.
Aynen abi.
Taşımazsan onu aldım bu arada ya. Onu keseceksin. Ölümüne. Ölümüne ölümüne ölümüne. <laughs>
<laughs> Timing'e bak ya.
Ya arkadaşlar bu çocuk report ya. Ben bunu reportlayacağım ya. Şika dayı arkadaşlar. Bunu bulun. Nerede olursa oyununu geçin ve reportlayın kardeşimi. Berkay sen nasıl bir cenabetsin kanka? O ne oğlum öyle?
Abi ben gaza getirmesen kesip çıkacaktım da.
<laughs>
Ölümüne ölümüne dedin.
Ya. Neyi merak ediyorum biliyor musun? Aklın sonu çıkmış eşe tek atabilir miyim? Şu an aklımda bir tek o soru var. Geldim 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 geldim.
Ona da mı devam? Ona da mı devam? Tamam.
Geliyor mu abi?
Kanka buna nasıl skill tutturacağız?
Hayda.
Vallahi skill tutturamıyorum adama. Ha. Oh geliyorum. Onu alalım. Onu alalım. Onu alalım. İşte bu be. Vurun lan. Helal olsun be.
Daha var.
Ha, ben alacağımı aldım. Güzel.
Ben buna slow koydum ya.
Oynarım oynarım oynarım. Aynen aynen oynarım sizde kanka birazdan. Birazdan. Syndra Focus bu arada. Onunu satayım, tek attım.
Oy! O ne öyle?
Tek attım.
Oy!
Tek. Oh. Kanka tek attım oğlum. İyi gördün mü?
Abi öyle bir damage yok ama gerçekten.
Bu ne? Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar böyle olacağını gerçekten bilmiyordum ben.
İyi kardeşim.
Bilsem, vallahi bilsem ona göre şey yapardım. Hani videonun başında ona göre hype'lanırdım. Ben böyle deniyoruz falan zannettim. Bu ne oğlum? Çok bozuk. Bunu alın oynayın. Bunu alın oynayın bu arada. Bu oynanılması gerekiyor. Bu AD'sinden çok daha güçlü olabilir. Ve Berkay sen yine zıplarken kardeşim havada kafana mafana vurdular sana. Ne oldu? Bir şey oldu orada.
Öyle oldu abi ya.
Oğlum bu ne şanssızlık. Sen neyi biçiyorsun? Aha. Çok güzel. Çıkma, girme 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 girme. Helal lan. Helal be oğlum. O eşe girmesin de ne olursa olsun bak. O eşe girdiği zaman aynen öyle. Onunla mı kestiniz? Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Bak 16 level oldum. Geliyorum. Şu an o kadar tehlikeli ki benim karakter. Kanka tuttuğunuz anda. Ay! Kanka. <laughs> Ya. Oğlum Irelia bildiğin kontrol büyücüsü oldu. Ben buralardan tek atıyorum adamlara. Beyler.
Yalnız şey
Beyler vermeyeceğim size. Vermeyeceğim. İç içe iç içe iç içe. İç içe. Ben gireceğim bu arada. Hazır mısınız?
Alırız. Al.
Geliyor hala, bir dakika. Geliyor hala. Hazır mısınız eşe? Devam. Bunu oynarız ya. Bunu oynamadık mı?
Rengar'a oynayalım bence şurada.
Beklesenize beni. Ben geleyim.
Tamam. Aynen. Malphite'ımız var abi. Malphite gelsin. Geldim bu arada Rengar'a. Tamam.
Şuralardan.
Oğlum burada lan adam. Aha.
Ben işe fokuslanayım ya.
Tamam gitti. Beyler beyler.
Aa, bana bana bana.
Geldim geldim geldim. Gir gir gir. Tamam giremiyorum şu anda oraya. Kötü fight kötü fight kötü fight kötü fight.
Ben öldüm galiba.
Tamam tamam öldü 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 öldü. Güzel güzel eş aldım eş aldım eş aldım. Yumi geliyorum. <laughs> Elinize sağlık beyler, nasıl salıyorlar. Bitirmesek mi? Bilemedim ki. Bitirmeyip bence biraz daha gücünü tanıklık edebiliriz ya. Çok saç abi, böyle bir damage yok.
FF verdiler.
FF mi verdiler? Arkadaşlar kesin deneyin. Bakın kesin deneyin. Aa, Rengar geliyor.
Kesin deneyin. Bakın kesin deneyin. Hasar tablosuna bakalım bir. 27 dakikada 25K vurmuşuz. Arkadaşlar ben böyle bir şey beklemiyordum. Hani bak birçok şeyi ben sizle birlikte denediğim oluyor. Tamam, Lilia'yı denedik. Yone'yi mesela ilk defa size denedim vesaire. Bu yani bu ne böyle? Çok farklı arkadaşlar. Gerçekten damage'i çok değişik bir damage yani. Böyle W'su hiç beklemediğim bir anda beklemediğim bir hasar çıkartıyor. Zaten son beklemiş hali %120 vurur diyor. Çok fazla. Yanlış okumadıysam bu arada, yanlış hatırlamıyorsam. Ben çok beğendim. Yine oynayabilirim. Gerçekten güzeldi. Beyler katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Berke'yi reportladık mı bu arada?
Ne demek?
Bir dakika. Berke'yi bir uygunsuz, rencide edici veya uygunsuz at. Bu kardeşimizin...
Ben de bir AFK'dan raporlarsın.
Aynen, seni de AFK'den reportlayacağım.
Bu arada arkadaşlar sizden minik bir ricam olacak. YouTube channel, YouTube yorumlara rica ediyorum sizden. Efe'nin götü kalp yazarsanız çok sevinirim.
Arkadaşlar bu bak ben söyledim diğer videoda, hatırlayanlar varsa. Elijah'ın dedim Marmaris'ten dedim arkadaşı. Bakın o taraflardan gelenlerde bir sıkıntı oluyor. Benim sürekli benim götümle uğraşıyorlar, fark ettiniz mi? Efe'nin götü, Efe'nin götü. Bir sıkıntı var. Onu anladınız siz. Benim kardeşlerim benim götümle ilgilenmiyorlar kardeşim. Ben biliyorum onları. Hepinizi çok <laughs> seviyorum arkadaşlar.
Göreceğiz abi. Yorumlarda göreceğiz bakalım.
<laughs>
Kimler senin götünle ilgileniyor, ilgilenmiyor.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.